Evet Taner Bey, ülkemiz yine maalesef bir deprem felaketiyle sarsıldı ve Münih'teki Türk halkı da hemen seferberliğe başladı. Siz de işin ucundan tuttunuz. Goethestrasse 12'de Kuzey Touristik olarak bu malzemeleri topladınız. Nasıl işledi süreç sizin için?
Vallahi yani öncelikle bize güvenen insanlara teşekkür ederiz. Bunlar onların eserleri. İnsanlar nereye yardım edecekleri konusunda çok kararsızdılar. Biz de yani yardımlarını en azından toplamak adına, iyi bir şeye vesile olmak adına çok mutluyuz yani. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz hepsine tek tek.
Peki ne tür malzemeler kabul ettiniz Taner Bey?
Biz sadece yeni ve ihtiyaç duyulan Türk Konsolosluğu'nun açıkladığı listeye dayanaraktan işte bebek maması, bezi, hijyenik eşyalar, biberondur, kaşıktır, kadın hijyenik malzemeleridir, uyku tulumlarıdır, çadırdır vesaire. Yani
Yani en iyi ihtiyaç olan malzemeleri topladınız.
aynen.
Peki bu malzemeler ne sıklıkla Türkiye'ye gidecek ve ne kadar daha devam edecek sizin bu yardım kampanyanız?
Yani nakliyeci arkadaşlardan ki güvenilir arkadaşlar aldığımız bilgi haftada en az 1, 2, hatta geçen hafta 3-4 tır çıkmış yola. Tabii zaman ilerledikçe tır sayısı azalacaktır ama muhtemelen 3, 4, 5, 6 aylık bir süre planlanıyor. Yani bu sanırım 2023'ü böyle meşgul edecek bizi.
Peki ben tüm Kuzey Touristik çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Siz de sağ olun.